Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk yapmamız gereken C S G O iki dediğim için C S G O iki nasıl indirilir? Google Chrome'a girdik. Buraya Steam deyip girdik. Bir dakika. Daha yazalım. Tamamdır. Steam Steam'e hoş geldiniz kısmına tıklayın. Steam'i yükleyin kısmına tıklayıp hesabınızı oluşturup hesap oluşturup giriş yapıp inecek zaten. Şimdi Steam'e girdik. Oraya arkadaşlar girdik. Şuraya C S yazdığınızda Counter Strike iki çıkacak. Buna tıklıyorsunuz. Buradan oyunu oyna deyip yükleyeceksiniz. Kütüphane kısmına eklenecek. Gördüğünüz gibi. Ben oynayabilirsiniz. Bu kanalda neydi o? C S yayın, C S G O yayınları falan gelecek. C S videoları. C S'de bir şeyler nasıl yapılır öyle. Twitch kanalımız açıldı. Twitch kanalımıza kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada canlı yayınlar açacağım. Bu kısa bir video oldu. Yeni videom zaten. İlk video. <laughs> Bugün Counter Strike iki nasıl yüklenir onu göstermeye çalıştım. Herkese görüşmek üzere diyorum. Bye bye.